Onları karşıda görünüyor düzgün babada.
Saygıyla selamlıyoruz efendim. Bugün Dersim ayrı bir güzel. İlginize, sevginize, coşkunuza teşekkürler sevgili Dersimliler. Bugün Dersim... Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bugün parti meclis üyelerimizle birlikte
Ben üzerimizde kalmasın önce Genel Başkanımızın selamlarını ileteyim. Hemşeriniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı sevgili Kemal Kılıçdaroğlu'nun dostlara, hemşerilerine çok selamı var. Sevgili canlar, sevgili dostlar, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin dört bir yanında çalışma yürütüyoruz. Kuzeyden güneye, doğudan batıya, Edirne'den Kars'a, Hatay'dan Muğla'ya kadar, Diyarbakır'a kadar Türkiye'nin dört bir yanında milletvekili heyetleri olarak çalışma yapıyoruz. Bugün on beş milletvekili ve parti meclis üyesi arkadaşımızla birlikte Tunceli'ye geldik. Aynı saatlerde, şu saatlerde Genel Başkanımız yirmi beş milletvekilimizle birlikte Ordu'da. Ekonomi çok kötü durumda. Ekonomi bitmiş durumda. Her gün zam geliyor sevgili Tunceliler. Her gün. Akşam yatıyorsunuz zam, sabah kalkıyorsunuz zam. Tayyip Erdoğan gece rüyasında zam görüyor, sabah zam yaptırıyor. İktidarlar içerisinde milletini düşünmeyen, bu kadar çok zam yapan başka bir iktidar olmamıştır. E bunu yaparken bir de yanında bir de komedyen var biliyorsunuz. Nebati, Maliye Bakanı. Bakan mı, sitcomcu mu, komedyen mi bilmiyorum gerçekten. Bazen izlerken diyorum ki ya aslında Sayın Nebati'yi alsalar Maliye Bakanlığı koltuğundan mesela Güldür Güldür şova götürseler birebir yapar zaten. Komedyen gibi adam. yirmi yedi Aralık'ta göre bir açıklama yaptı. Geçen sene göreve geldikten yirmi beş gün sonra. Dedi ki şöyle gözlerinizi kapatın dedi. altı ay uyuyun. altı ay sonra kalktığınızda Türkiye bambaşka olacak dedi. O yüzümüzü de biraz değişik zaten. Bakın altı ayın dolmasına on sekiz gün var. Ey Nebati, hala uyuyor musun? altı ayın dolmasına on sekiz gün kaldı. Her şey iyiye gitmiyor, her şey kötüye gidiyor. Senin için belki her şey iyiye gidiyor olabilir. Bakın Nebati geldiğinde dolar on üç lira kırk sekiz kuruşmuş. Nebati geldiğinde. Bugün on yedi lira yirmi kuruş dolar. Ey Nebati, sen geldiğinden beri yüzde otuz dolar artmış. Hani ikide bir diyor ya genel başkanımıza aday mısın söyle, şu musun, sana ne?
Tayyip Erdoğan sen aday mısın? İddialar var. Tayyip Erdoğan aday olmayacak diye söyleniyor Ankara'da. Hadi çık açıkla Sayın Erdoğan. Cumhurbaşkanı adayı mısın değil misin? Aday sen misin? Damadın mı? Sen misin aday? Damadın mı? Damadınsa hangi damadın aday? Ya da sen çekileceksin, Bahçeli'yi mi aday yapacaksın? Hani bu soruların devamı gelir. İkide bir bize soruyor. Aday mısın değil misin? Erdoğan adayını açıklasın. Seçim sandığını getirsin. Kararı alsın. İşte o zaman görecek ki Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kimmiş ve Türkiye'nin on üçüncü Cumhur, on üçüncü Cumhurbaşkanı kim olacakmış? Kararı alsın, adayı görsün. Tunceli'den çağrı yapıyoruz. Ey Erdoğan, yüreğin yetiyorsa, cesaretin varsa, hani Kasımpaşalıyım diyordun ya, harbi Kasımpaşalıysan getir sandığı, yap erken seçimi, bakalım Kasımpaşalı mısın yoksa cesaretini mi yitirdin? Hep beraber bu çağrıyı Tunceli'den yapıyoruz. Peki Tunceli'nin sorunları değerli arkadaşlar, bakın burası Türkiye'nin en güzel coğrafyalarından bir yer. Endemik bitki örtüleriyle, yaylalarıyla, inanç merkezleriyle Tunceli gerçekten her yıl milyonlarca turisti çekebilecek bir bölge. Peki hükümet bunu ne yapıyor? Koyları, sahilleri, ormanları sattılar. yüz yirmi sekiz milyar doları buharlaştırdılar. Hazinede para bırakmadılar. Şimdi gözünü Tunceli gibi bölgelere diktiler. Ne yapıyorlar? Tunceli bölgesini maden sahalarına açıyorlar. Yüzün üzerinde maden ruhsatı verilmiş. Ya yazıktır, günahtır. Maden ruhsatı verdiğin yer inanç merkezi kardeşim. Bir toplumun inanç merkezi Munzur burası. Sen nasıl yaparsın bunu ya? El ele verelim. Saraydakini indirelim. Genel başkanımızı Çankaya Köşkü'ne çıkartalım diyoruz.